Oylamada iki büyük skandal bir arada yaşandı.
Sürekli aynı yere mühür bastılar. Ancak bir tane oyun mühürünün farklı bir yerde, yani önceden düzenlendiğini tespit ettiler. Tutanakta da bu şekilde geçsin. on sekiz on sekiz bir oy farklı bir yere.
Bu şekilde değil. Şöyle.
Mühür farklı bir yerde arkadaşlar.
Toplam
Netice değişmiyor. Netice yine değişmiyor.
netice değil.
Neticeye etki eden bir şey yok. Ancak burada daha önceden e, farklı bir oy pusulasına yazılmış isimle geldi, tespit edildi. Tutanakları da bu şekilde geçti.
Sayın Başkanım, şu şekilde, biz eğer temsilci olarak buradaysak şuna bakın. Toplamda bulunan oy pusulasına bakın.
Mühürü nereye bastınız arkadaş?
Kanun mühürlü olmasını arıyor. Mühürün nerede olduğuyla alakalı bir
O zaman niye? O zaman tüm arkadaşlar, tüm Türkiye
C H P'li belediyelere yönelik son operasyonla tutuklanarak cezaevine gönderilen ve görevden uzaklaştırılan Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun yerine Belediye Meclisi'nde başkan vekili seçimi bugün yapıldı. İkinci turda bir oy pusulası önceden mühürlendiği gerekçesiyle geçersiz sayıldı ve iki aday on sekizer oy aldı. Üçüncü turda ise A K P lehine oy vermek isteyen bir meclis üyesi İbrahim Akın'ın adını yanlış yazınca oylama on sekize on sekiz bitti ve seçim dördüncü tura kaldı.